Merhaba arkadaşlar, Oha diyorum kanalına hoş geldiniz. Bugün Mediacraft ekibi olarak daha önce yapmadığımız bir şey yapacağız. Ceza söyleyeceğiz. Kendimiz ya da sizle beraber. Ondan sonra çarkı çevireceğiz. O ceza bakalım kime gelecek.
Evet.
Kişiyi görmeden ceza seçmek çok enteresan bir şey olsa gerek.
Evet.
Evet.
Ee, yine çarkımız arkamızda.
Fena olacak.
Beyaz gelirse çeviren kişi seçecek cezayı kime vereceğini. Siyah gelirse diğer kişiler söyleyecek.
Evet.
Ee, kim başlamak ister?
Tabii ki sen.
Yo, ben başlamak istemiyorum bugün ya.
Tabii ki sen.
Fırat başlasın ya.
Yo.
Tamam, Fırat çok istedi.
Fırat başlasın ya. Hadi başla.
Fırat başlasın.
Önce
Çevir.
Hayır, önce cezayı
Ha.
önce cezayı söyleyeceksin.
söyleyeceksin abi. Hiç olayı anlamamış hiç ya.
Ha, önce cezayı. Tamam. Omuzuna yumruk atayım ya.
Omuzuna yumruk at.
Eğer ee, bak şöyle yapacağım. Omuza yumruk atma. Bayan gelirse de tavuk taklidi yapacak. Okey miyiz?
Olur.
Ne yapalım abi ya? Söyledin zaten artık. Tamam.
Okey, tamam.
Çevireyim mi?
Serdar abi yerime çevir, ben sana güveniyorum.
Böyle mi çevireyim, böyle mi çevireyim?
Bayan. Bayanlara tavuk.
İstediğin türlü.
Ay inşallah bana gelmesin ya.
Heh, ben gelirim. Kendi kendime yumruk atarım şimdi.
<laughs>
Hazır geldi.
Kapışma.
Chomaratto besame.
Şöyle durayım da.
Amanın.
Sakin.
Okey.
Sıkıntı yok.
Tamam.
Okey, tamam tamam.
Kim devam etmek ister? <laughs> Devam etmek ister misin?
<laughs> Yok ya. Oradan gelsin.
O zaman ben edeyim.
Ya
Hadi sırayla
Ben.
da
gidelim o zaman.
Sen mi?
Şöyle koltuk altından böyle ses çıkaracak.
Çıkaramıyorsa?
En azından
Deneyecek yani. O koltuk
Hadi denesin.
deneyecek yani. Ama
altına girecek o el.
Tamam, bir kere nasıl yapıldığını göster ama, tamam mı?
deneyecek yani. Denediğine ikna olacağız.
Nasıl yapılıyordu ki?
<laughs>
Ben
Gösterse ben bilmiyorum hiç.
Bilmiyor musunuz bunu?
ilk kez böyle bir şey duyuyorum.
Hayır.
Abi koltuk altına eline sokacaksın.
Sokuyorsun.
Şöyle avuç içinden sonra fıçık fıçık fıçık
Ay.
Böyle ses
yapacaksın.
Ay
çıkaracak.
Ağzınla.
iğrenç.
Hayır, buradan çıkacak.
Sıla hala zorluyor.
Evet, çevir.
Evet.
Ay.
Kim ben kendi
Sen
Sen.
çevireyim o.
çevireceksin.
bu da
İnşallah beyaz çıkar da.
Ben çevireceğim.
Gerizekalı. Hayır bak şöyle yapıyorsun böyle. Nasıl yapıyorsun gerizekalı?
Sen biliyor musun? Sen biliyor musun?
Çıkacak mı bilmiyorum.
Ya!
Çıkmıyor ki.
Çok az.
Olmuyor abi, ses ses yok yani.
Abi sakın beni elleme o eline
Çocukken daha başka.
Bir...
Fırat. O elini sakın.
Oğlum mis gibi kokuyor.
Ya! Ya!
Mis gibi kokuyor.
Ya!
Hayvan herif. Yanında olsa kokardı zaten.
Pislik yapma. Ya yapma!
Evet.
Mis gibi kokuyor. Hiç sıfır, tertemiz.
Ey.
Ter bile yok.
Tamam.
Tamam, ben çevireceğim ya.
Oh.
Gel ayağa kalk.
Hayır, sen cezayı söyleyeceksin.
Cezayı söyle.
Ha, ceza söyleyeceğim. Hmm, şöyle bir bakıyorum. Çorabını koklasın.
Kendi çorabını.
Oo, güzel ceza.
Benim Bir dakika.
İnsafsız Tuğçe'yi görüyoruz şu anda.
Kendi çorabını mı yoksa bizim seçtiğimiz birinin çorabını mı?
Güzel. Bu arada sen de çıkabilirsin biliyorsun.
Hayır, ben çıkabilirim, o zaman değiştiririz. Bir şey bilmiyorum.
Ayağını koklayacak. Yani böyle alacak,
Hayır.
E, tamam o zaman.
ayağını koklayacak.
Ben bugün uğraşırken
Tamam, olabildiğince koklamaya çalışıyorum.
Çorabını koklayacak.
kendi çorabını.
Kendi çorabını.
Ha, kendi çorabını canım. Aa,
Tamam.
E,
Hayır ya.
sen de.
tamam olur.
Hayır.
Benim çorabımı koklasın bence.
Tamam.
Ayağım kokuyor
Ayağa
Ay.
sanki biraz.
kalkabilir miyim?
Sıla'nın çorabı yok.
Tuğçe benim çorabımı koklasın. Ayağım sanki kokuyor biraz. Aa, İnşallah sana gelir de o çorabı ağzına bir sokarım ben.
Hayır ya.
Çıkar git kanka.
Hayır, seninkini koklama.
Benim
Benim çorabım yok ama.
Kendi
Ayağın...
Ayağımda çorap yok.
ayağını kokla.
ayağımdan o zaman şey yap.
Çöz ayağını koklayacak.
Abi bir şey yapmak istemiyorum ben ya. Tuğçe ne biçim bir insansın ya.
Ben vereyim mi? Benimki çok güzel duruyor.
Hayır abi, ne münasebet ya. Öyle bir ikili ilişki olabilir mi yani?
kırk beş numara.
O bari şöyle yap, şöyle.
Çorabımı kokla.
Böyle yap bari.
Allah Allah ya.
Bugün ıslandı da böyle
Bir
Yapamam ki, nasıl
havuzla
şey
yapacağım?
uğraşırken.
bulamadım, ne yapayım birbirimize.
Hı? Ne yapayım yani, bu. Yapabileceğim bu.
Hadi yine iyisin.
Ya bu şekil bile yeter
Hadi buna kal.
Vallahi.
işte yani.
Çorabı yoktu diye. Yoksa
Evet.
Ha.
yani biz
Evet.
Ben olsaydım ayak parmağımı yalıyordum şu an.
yapardık da. <laughs> Sen önce söyle Sıla, ne diyorsun?
Ya şurada e, diyorum ki
Ceza.
<laughs>
gözlerini kapatsın.
Evet.
Ayakta e, tek bir yöne doğru on tur atsın.
Of.
Öyle başı dönecek.
Sonra otursun, oturabilsin.
Sonra da kafasını duvara vursun ve ölsün.
Başı dönecek.
Kesin bana gelir ha. Kesin bu kötü şey bana gelir ha.
Ay başı dönecek.
Sana gelince bana gelecek belli o.
Ben bundan nefret ediyorum.
Şuradan.
Sen eminim. Ben hazır, hazırım ben, tamam.
Abi benim üç gün başım döner bunu yaptıktan sonra ya.
üç, iki, bir.
Oh geçti.
Yes be.
Bu ne abi, hep bizim aramıza dönüyor her şey yani.
Ne yaptınız oğlum buna ya?
Hileli hileli.
Hadi Fırat'cığım bir de şarkı söyle.
Mıknatıs var. İp var orada.
Ya şarkı söyleme yok ya.
Ama yok, yoktu, yoktu, evet.
Dönerken ya.
Ya önceden söyledim.
Burada mı döneceğim?
Daha kolay dönersin.
Ayakta, ayakta.
Şurada ya, şuradan önce işte.
Mikrofonu şey yapın da iki bin lira mı üç bin lira mı ne o?
Gözümüzü kapatalım.
Tamam.
Ben de kapatıyorum.
Küçük, küçük adımlarla dön.
Gözüm böyle kapatsam olmaz mı? Böyle mi kapatayım? Nasıl kapatayım?
Böyle böyle.
Nasıl rahat ediyorsan ya.
Böyle. Tamam. Nasıl rahat mı? Rahat olmamam.
O, o, o ne? Çocuk oyunu.
Bence oradan çekil abi.
Tamam geliyorum. Bu mu?
Beni de eminim biliyor.
Evet.
Bir.
Bir.
Bir, iki,
İki.
Üç.
Üç. Yedi tane daha var.
Hızlı. Dört.
Dört.
dört, hızlı,
Devam.
Beş.
Beş.
beş,
Beş.
Üstüne mi kesilmeli?
Hadi Fırat. Altı.
altı,
Altı.
Devam devam devam.
Yedi.
yedi,
Yedi.
Adam izlerken benim midem bulanıyor.
Hakikaten ya.
Sekiz.
Sekiz.
sekiz, dokuz,
<laughs>
Dokuz. Bir tane daha.
Aa.
On.
Lan.
gel
Gel
<laughs>
gel gel.
buraya, buraya abi. Buraya iniyorsun.
İyi misin?
Oğlum dönüyor, her yer dönüyor. Of vallahi midem bulandı ha.
Ben ne edem şimdi? Ne edem? Ne edem yani?
Çok zor bu.
Benim süper cezam var bu arada, benim hazır cezam.
Öyle mi?
İstiyorsan ben de devam edebilirim.
Ya.
Sen beklemek istiyorsan.
Buyurun hadi hadi buyurun.
Hadi evet.
Biliyorsunuz arkadaşlar, videonun başında Fırat sağ eliyle şöyle bir şey yapmıştı. Ceza Fırat'ın sağ elini koklamak.
Hayır. Of.
Bir şey değil mi? Hiç ceza değil.
Tamam ya.
Hiç ceza değil. Rahat olun ya.
Ya hayır, düşünce kötü.
Evet.
Neyse.
Düşünce kötü.
Tamam.
Ceza olarak değil zaten.
Yalamak da olabilir en azından koklamak yerine.
<laughs> Evet.
Yalamak da olabilir.
Delikanlıca herkes durumu söyleyecek.
Hey!
Elini böyle yapacaksın abi. Elini böyle yapacaksın. Ses çıkacak abi. Al. Delikanlı gibi kokup kokmadığını.
De değdirmek zorunda değiliz değil mi?
Yani.
Dur.
Kokuyor. Bir dakika bir dakika.
Tamam tamam.
Delikanlı gibi söyle, kokuyor mu? Lan git! Git! Yalancı!
Kokmuyor.
Şu an oynuyor. Tamamen oynuyor.
Deodorant kokuyor.
Aa.
Yok yok kokmuyor gerçekten. Şey kokuyor.
Ay stresli.
Nasıl? Hiçbir şey yok.
Bir
Normal evet şey
Ben şimdi ne diyeyim ya, ne yapayım?
tek o kadar sen kaldın. <laughs>
Vallahi
Fırat'ın elini koklayıp o anda çorabını koklarken tokat ye. Ama aynı zamanda da dön.
tamam, ben o zaman ne yapayım ya? Dur abi, bir şey gelmedi aklıma ya. Bir düşüneyim ben.
Sen de tokadı niye ne bak.
Tamam öyle yapalım madem.
Tamam.
Okey, ben de tokat atacağım. Ama şiddeti tamamen benim inisiyatifimde.
Ya abi yapma ya.
Of.
Yani altıda üç.
Abi bu en kötü ceza bu, ben sana söyleyeyim ha.
Hadi bakalım çeviriyorum.
Gerçekten.
Tokat.
Bittik ya.
Abi.
Bize atmaz herhalde o kadar değil mi?
Bakacağız. O kadar ayaklarımı öptürürken iyiydi.
Ben nereden bileyim? Aha.
Aha.
Oh be. Oh iyi kurtulduk
Allah'ın
Ama bir şey
ha.
sopası.
söyleyeceğim. Bayağı ayarlanmış gibi oldu.
Oh.
Hadi at.
Duyamam ben sana. Oy.
Neyse atlattık.
Canım benim.
O bize geleydi var ya, şu an hala beynimiz dönüyordu.
Bir an korktum valla.
Hala beynimiz zonkluyordu şu an.
Hay Allah'ım ya.
Evet arkadaşlar, bir çarkı döndür. İstediğimi yapın sonuna geldik. Ben çok eğlenceli. Bunu ara sıra yapabiliriz bence.
Bence çok eğlenceli.
Evet.
Ve <laughs> bana da bayağı bir şey, bir şey gelmedi bana ya.
Bana hiç gelmedi. <laughs> Sana gelmedi.
Sana hiçbir şey olmadı.
Sana da Allah Allah.
Allah Allah.
Ya ya.
Şanslıyız ya.
Gel koklayayım gel.
Dördümüze döndü.
Gel koklayayım.
Aynen bize döndü.
Evet, çok oha verdik gitti o zaman.
Ya gel.
Bu arada arkadaşlar tam buradaki linkte Tamer League of Angels iki adlı oyun oynadı. Hatta Türkçesi de.
Melekler Ligi iki büyük mücadele arkadaşlar. Buradan izleyebilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.
Bye bye.
Hoşçakalın.